Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, şu futbol yerinde o topu altın yapmayı göstereceğim. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şöyle geliyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Burada otur. Buna bastınız. Böyle şey olması lazım bari. Kapatamıyorsunuz bir de. Sonra gidiyorsunuz. Buraya. Burada basıyorsunuz ve altın top. Bir tane şey atalım. Gol. Gol. Bum, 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 bum. Şöyle arkadaşlar. Bir de şu şurası <coughs> silip yeni yükle yerler için burası böyle kapanıyor ve ya bir de arkadaşlar hastayım. Öyle sesim gitmesi çok normal. Bu, bunu böyle vurabiliyorsunuz. Ee, böyle geliyorsunuz. Şöyle yendik. Şöyle. Bu arada burası koca ev. Aa, bu da şu şey var ya, adı neydi? Ayı koyu. Oradaki D J. Bir de o efsanevi ay.
İşte şu an bu böyleydi. Ah. Hayır. <coughs> Bir de e, arkadaşlar ben niye P U B G videosu çekmiyorum di-, di-, diyorsanız P U B G videosu bak ben P U B G'da yapamıyorum çünkü P U B G'ye giriyorum video çekmek için ama P U B G beni ge-, yere atıyor. Ya o yüzden böyle eh, devam edeceğiz. P U B G elle böyle şey yapınca şey elle böyle olunca şey yaparım olur. Ee, öyle. Burada, buralara da çok güzel şeyler geliyor arkadaşlar. Dur, dur, dur. Arkadaşlar bu arada ilk fotoğrafımı değiştirdim. İşte profil fotoğrafımı değiştirdim. Ya benim eski profil fotoğrafım P K fotoğrafıydı da. Sevmiyordum ya. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Mutlu kalın.